Herkese merhaba. Hiwell'le birlikte sunduğumuz Terapi Sürecine Yakından Bakalım adlı mini serimize hoş geldiniz. Ben Yakın İlișkiler ekibinden psikolog İdil Salih. Bugün terapi sürecinde bizi neler beklediği üzerine konuşacağım. Terapiye gittiğimizde birkaç seansta sorunlarımızın biteceğinin hayalini kurabiliyoruz ya da her zaman seanslardan çok rahatlamış çıkacağımızı düşünebiliyoruz. Peki bu beklentiler ne kadar gerçeği yansıtıyor? Terapide sorunlarımızı konuşmak, içimizi açmak bize nasıl geliyor? Terapide hep ilerleme mi oluyor yoksa iki adım ileri bir adım geri mi gidiyoruz? Bu bölümde, e, bu sorulara cevap vermeye çalışacağım ve terapi sürecinin akışından, bu süreçte bizi zorlayan durumlardan ve tabii ki de, e, bize iyi gelenlerden bahsedeceğim. İlk olarak, e, terapiye başlamaya karar vermesi kadar devam etmesinin de zor olduğunu söyleyebilirim. Toplumda sanki terapinin güçsüz insanlar için olduğuna dair yanlış bir kanı var. Aslında terapiye devam etmek büyük bir cesaret istiyor ve, e, sanıldığı kadar da kolay olmuyor. Terapi sürecinde geçmiş travmalarımızı, bunların bizim üzerimizdeki etkilerini, ebeveynlerimizle ilişkimizi, e, fantezilerimizi ve aslında iç dünyamıza dair her şeyi dile getiriyoruz. E, bunu yaparken yüzüne bakmak istemediğimiz, böyle en derinlere gömdüğümüz duygularımızı, hayatımızın problemli gördüğümüz alanlarını başkasına anlatmak kadar kendimize de itiraf etmekte zorlanabiliyoruz. Süreç boyunca deneyimlerimize daha yakından bakıyoruz ve, e, bunu yaparken aslında bizim üzerimizdeki etkilerini de tekrar tecrübe ediyoruz. Bu sebeple, e, bunlar üzerine konuşurken de zorlanabiliyoruz ve zaman zaman da gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Öyle ki, e, günlük hayatımızda duygularımızı ya da düşüncelerimizi bastırmaya, hissettiklerimizi inkar etmeye o kadar, e, alışıyoruz ki terapi gibi iç dünyamızı konuştuğumuz bir alanda, e, onlarla yüzleşince korkabiliyoruz. Hatta bazen bir deneyimimizden bahsediyoruz ve o deneyimin bizi ne kadar etkilediğini aslında o an üzerine konuşurken fark ediyoruz. Aa, gerçekten bu kadar, e, bu olay beni üzmüş mü ya da ona gerçekten bu kadar öfkeli miymişim, hiç farkında değilim diye düşünebiliyoruz. E, birçok kişi e, ne güzel unutmuş işte, oradaki üzüntüsünü tekrar hatırlasa ne olacak ki diye düşünebiliyor. Burada şunu açıklamak istiyorum. E, bastırdığımız duygular, düşünceler aslında er ya da geç, e, geri dönüyorlar. Halının altında kalmaya devam etmiyorlar. Bir şekilde dışarı taşıyorlar. Bunu birçoğumuz hayatımızda bardağı taşıran son damlalarla, duygu patlamalarıyla, kendimizi bir anda, e, umutsuz hissetmekle ya da birçok farklı şekilde tecrübe edebiliyoruz. Bu sebeple her ne kadar olumsuz deneyimlerimiz üzerine konuşmak çok zor olsa da kendimizi zamanla uzun vadede daha iyi hissetmek için yapabileceğimiz önemli bir şey.
Olumsuz deneyimleri konuşmanın zorlayıcılığıyla da ilişkili olarak terapiye giderken zaman zaman kendimizi gergin ve stresli hissedebiliyoruz. Hatta sanki ayaklarımızın böyle geriye doğru gittiğini fark edebiliyoruz. İçimizden bugün gitmezsem ne olur ki diye düşünebiliyoruz. Bu şekilde terapiye gittiğinizde o gün oraya gelmenin sizin için neden bu kadar zor olduğunu terapistinizle konuşarak anlamlandırabilirsiniz. Belki konuşmak istediğiniz konu sizin için gerçekten çok travmatik ve onu konuşmaktan bir şekilde kaçmaya çalışıyor olabilirsiniz. Belki genel olarak süreçle ilgili kafanıza takılan soru işaretleri olabilir. Bütün bunlar da aslında bizim iç dünyamıza dair ipuçları veriyor. O yüzden konuşması da bir o kadar anlamlı. Ee, bazen de tam tersi bir şekilde hafta boyunca böyle terapinin geleceği günü heyecanla bekleyebiliyoruz. Adeta koşarak terapiye gitmek isteyebiliyoruz. Aslında terapiye giderken hissettiklerimiz, konuşmak istediğimiz konuya, terapistimizle kurduğumuz ilişkiye ve genel olarak terapi süreciyle de kurduğumuz ilişkiye bağlı olarak değişebiliyor. Peki online terapide bu süreç nasıl değişiyor? Ee, biliyorsunuz ki pandemide her alanda olduğu gibi terapiye de, e, online bir şekilde gitmek çok yaygınlaştı. Online terapide de farklı kaygılar aslında ortaya çıkabiliyor. Kamera karşısında olmak, görüntünün çok fazla yüze odaklanması kendimizi daha kaygılı hissetmemize yol açabiliyor. Bunun dışında online görüşmelerde internet sisteminden dolayı arada her zaman birkaç saniye de olsa bir fark oluyor. Bu da sanki, e, terapistle her zaman aynı noktada olup olmadığımızı, bizi takip edip edemediğini, e, merak etmemize yol açabiliyor. Aynı zamanda hiç canlı görmediğimiz bir insanla en derin konularımızı konuşuyor olmak da farklı hisler uyandırabiliyor. Ee, bazılarımız da online terapide kendisini çok daha rahat hissediyor. Kendi evinde, kendi alanında olmak, e, çok daha rahat bir şekilde kendisini açmasını sağlayabiliyor. Tam da bu noktada Hiwell'den bahsetmek istiyorum. Hiwell, online bir şekilde görüntülü terapi hizmeti alabileceğiniz bir platform. Uygulamaya web sitesi ya da app üzerinden hızlı bir şekilde kaydolabiliyorsunuz. İlk olarak terapiden beklentileriniz ve yaşadığınız problemlerle ilgili bilgi veriyorsunuz. Ve sizin ihtiyacınız da, e, uyumlu olacak bir psikologla eşleşiyorsunuz. Burada çalışan psikologlar gerekli eğitimleri aldıktan sonra platforma dahil ediliyorlar. Bu yüzden de hem online terapi sürecinin etkileri hem de genel olarak bu podcast'te bahsediyor olduğum etkileri farkında olan kişilerden oluşuyor. Bunun dışında seans sonralarında da yaşanan duygusal değişimlerden bahsetmek istiyorum. Seanslardan çıktığımızda hissettiğimiz duygular da aynı giderken olduğu gibi günden güne değişebiliyor.
Kendimizi anlaşılmış hissettiğimizde ve bizim için önemli bir konuyu paylaştığımızda kendimizi çok rahatlamış ve umutlu hissederek seanstan çıkabiliyoruz. Kendimizle ilgili önemli bir şeyi fark ettiğimizde de, e, bununla birlikte hayatımızda böyle yeni kapıların açıldığını hissettiğimizde enerjik bir şekilde seans odasını terk edebiliyoruz. Eğer seansı çok zorlayıcı bulduysak, tecrübe etmesi zor deneyimlerimizi, e, tekrar hatırladıysak hem fiziksel hem de duygusal olarak yorgun olabiliyoruz. Zaman zaman da terapistimizin bizi anlayamadığını hissedebiliyoruz ve böyle anlarda da kendimizi bunalmış ve mutsuz hissederken bulabiliyoruz. Yani terapiye ve terapiste dair hissettiklerimiz aynı sürecin kendisi gibi doğrusal bir çizgide ilerlemiyor. İnişler ve çıkışlar olabiliyor. Bir hafta seanstan sonra kendimizi odamıza kapatmak, insanlarla iletişimi kesmek isterken diğer hafta seanstan içimizde şarkılar söyleyerek ayrılabiliyoruz. Bununla çok benzer şekilde bazı terapi seansları yoğun geçerken bazıları da hafif geçebiliyor. Yani bazı seanslarda bizim için daha önemli ve zor olan konuları konuşmayı tercih ederken bazılarında daha hafif ve bizi duygusal olarak o kadar da yoğun bir şekilde etkilemeyen konuları konuşabiliyoruz. Eee, bu bence çok önemli bir kısım. Çünkü her birimizin deneyimlerini ve farkındalıklarını sindirme hızı birbirinden farklı. Her hafta çok yoğun konuları konuştuğumuz ve aslında, e, sindirme hızımız buna uygun olmadığı takdirde terapi süreci çok boğucu bir deneyime dönüşebiliyor. Bu yüzden kendimizi her zaman yoğun konuları konuşmak zorunda hissetmek yerine kendimize bunu konuşmaya hazır mıyım sorusunu sormamız gerekiyor gibi geliyor bana. Ee, hazır hissetmeden attığımız, e, hiçbir adım aslında çok sağlam olmuyor terapide ve tökezleyip düşebiliyoruz. Bu yüzden genellikle seansların yoğunluğu dalgalı bir şekilde ilerliyor ve kendi içinde aslında bir döngü oluşturuyor. Ee, bunun dışında terapi süreci farklı hisleri beraberinde getiriyor. Kendi iç dünyamızı konuşmaya başladıkça aslında konuşacak ne kadar çok şeyimiz olduğunu da hissetmeye başlayabiliyoruz. Bazen ilkokuldaki öğretmenimizin kurduğu bir cümleden, bazen babamızın bir bakışından, bazen partnerimizle kavgamızdan, aslında aklımıza gelecek her şeyden bahsedebiliyoruz. Bu durum zaman zaman farklı duyguları beraberinde getiriyor. Bazen her şeyi konuşabiliyor olmak rahatlamış hissetmemizi sağlıyor ve, e, deneyimlerimizi çok daha, e, bütünlüklü ve anlamlı bir şekilde algılamamızı sağlıyor. Ama bazen de ya ne kadar çok anlatacak şeyim varmış, ben aslında ne kadar sorunlu birisiymişim gibi de düşünmemize yol açabiliyor. Bu da sorunlarımızın gün yüzüne çıkıyor olmasının bir yan etkisi olabiliyor. Bu durum kendisini sanki daha, e, kötüye gittiğimizi hissetmemizle de gösterebiliyor. Birçok kişi terapiye başladıktan sonra problematik deneyimlerini anımsatan rüyalar görmeye, bunlar üzerine daha fazla düşünmeye başlıyor.
Eee, bunun aslında geçici bir süreç olduğunu ve son derece doğal olduğunu söylemek istiyorum. Bunlar gün yüzüne çıktıkça ve onlar üzerine farkındalığımız arttıkça daha kötüye gidiyorum düşüncesinden daha iyiye gidiyorum aşamasına geçebiliyoruz. Bu daha kötüye gidiyorum dönemindeyken ya da terapiye gitmenin, eee, çok stresli geldiği dönemlerde sürece karşı bir direnç geliştirebiliyoruz. Bu direnç kendisini seanslara geç kalmak, seansları iptal etmek, seanslarda çok fazla konuşmamak ve hatta terapiyi bırakmak olarak da gösterebiliyor. Mesela bir arkadaşım ne zaman terapi sürecinde çok fazla gelişme gösterdiğini hissetse terapiye ara verme ihtiyacı hissediyordu. Sanki o mesafeyi tekrar kurmak, kendisini kapatmak istiyordu ve her seferinde bu yüzden iki haftalık bir ara, kendince bir dinlenme sürecine giriyordu. Bu dönemlerde kendimizi seanslardan uzaklaştırmamız uzun vadede bize iyi gelmiyor. Bu yüzden daha önce de dediğim gibi sürece dair isteksizliğimizi ve direncimizi terapistle konuşmak çok daha, e, faydalı ve yapıcı bir adım oluyor. Tabii ki terapi sürecinden bahsederken terapistimizle kurduğumuz ilişkiden bahsetmemek olmaz. Terapistimizle kurduğumuz ilişki günden güne daha yakın, derin ve karmaşık bir hal alabiliyor. Başlarda kendimizi ona karşı çok soğuk hissederken, ya ne kadar mesafeli bir insan diye düşünürken zamanla yanında çok daha rahat hissetmeye başlayabiliyoruz. E, terapistimize dair hissettiklerimiz sürecin içinde de değişkenlik gösterebiliyor. Bir seans sevdiğimizi hissederken bir sonraki seans sanki sinir oluyormuşuz gibi gelebiliyor. Terapistimize karşı kendimizi nasıl hissettiğimiz de aslında insanlarla nasıl ilişki kurduğumuzun bir göstergesi. Bu yüzden bu dinamikleri de terapistimizle konuşarak aslında ilişki kurma şeklimizi daha yakından tanıyabiliriz ve hatta değiştirebiliriz. Bunun dışında terapistler genellikle özel hayatları hakkında çok fazla paylaşım yapan ya da, e, konuşan kişiler olmuyorlar. Bu terapi süreci için de kıymetli bir dinamik oluşturuyor. Danışanlar bu yüzden zamanla terapistlerinin nasıl bir insan olduğunu, nelerden hoşlandığını, neleri sevmediğini merak etmeye başlayabiliyorlar. Küçük ipuçlarından onun hakkında çıkarımlar yapmaya çalışabiliyorlar. Kendinizi terapistin kıyafetlerini, oturma şeklini incelerken bulabilirsiniz. Hatta zaman zaman espriler yapıp terapistinizin mizah anlayışını anlamaya çalışabilirsiniz. Çevremde birçok kişi sosyal medyada terapisti hakkında araştırmalar yapıyor, onu stalklamaya çalışıyor. Çünkü kendi içimizi açtığımız kişinin nasıl birisi olduğunu merak etmemiz çok doğal aslında. Terapistin, e, nötr duruşu, zaman zaman sessiz oluşu, sizi bu sessizlikle bırakışı birçok farklı düşünceyi de beraberinde getirebiliyor. Bu nötrlük herkeste farklı çağrışımlar uyandırıyor. Bu yüzden de çok kıymetli. Çünkü herkesin iç dünyasına dair bir bilgi sunuyor. Bu sebeple terapiste karşı hissettiklerimizin de terapinin gündemi olduğunu unutmamak gerekiyor.
Bunlar üzerine terapistle birlikte konuşmak da, e, birlikte anlamlandırabilmemize yardımcı oluyor. Terapi sürecinin içindeyken kendimiz hakkında daha fazla düşünmeye başlıyoruz. Geçmişimize, sorunlarımıza, tercihlerimize, neyi neden yaptığımıza daha fazla kafa yoruyoruz. Yani terapi aslında kendimizi anlama çabamızı güçlendiriyor ve odağımızı kendi içimize döndürmemizi sağlıyor. Terapi süresinin haftalık olarak genellikle kırk beş dakikayla sınırlı olduğu düşünülüyor. Ee, ama aslında terapi bir süre sonra hayatın içine yayılarak kırk beş dakikayla sınırlı kalmamaya başlıyor. Kendimiz hakkında devamlı olarak düşünmemizi sağlıyor. Hatta günlük hayattaki bazı deneyimlerimizi de bu sayede, e, çok daha iyi anlayabiliyoruz. Terapi sayesinde bize yoğun duygular hissettiren deneyimlerden bahsettiğimizi söylemiştim. Üzerine konuştukça bu yoğun duyguların zamanla azaldığını hissetmeye başlıyoruz. İlk seanslarda bizi gözyaşlarına boğan anıların bir süre sonra duygularımızla yüzleştikçe aslında hayatımızı daha az etkilediğini görüyoruz. Sanki kelimelerle bir şeyleri ortaya koydukça omuzlarımızdan bir yük kalkıyor. Hepimizin dinlenilmek ve anlaşılmak gibi temel ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlar terapide büyük oranda karşılanıyor. Terapistimizin bizim hakkımızdaki bilgileri aklında tuttuğunu, bizi anlamak için çaba harcadığını ve bize bir alan açtığını görmek, e, bizi sürece büyük oranda bağlıyor. Çünkü hepimiz birisinin bizi anladığını bilmek istiyoruz. E, yavaş yavaş bu bölümün sonuna geliyorum. Bu bölümde terapide konuştuğumuz konuların zaman zaman bizi zorlamasından, terapiye giderken ve terapiden çıkarken hissettiğimiz duyguların değişkenliğinden, terapistle kurduğumuz ilişkiden ve anlaşılmanın ve duyulmanın etkilerinden bahsettim. Siz de bu süreci nasıl tecrübe ettiğinizi bizimle Yakın İlişkilerin Twitter ya da Instagram üzerinden paylaşabilirsiniz. Terapi sürecini kendimize yaptığımız bir yatırım olarak değerlendirebiliriz. Kendimizi ne kadar anlamaya çalışırsak, kendi isteklerimizle ve arzularımızla da o kadar yakından temas edebiliriz ve bu şekilde aslında daha tatmin olduğumuz bir hayatta yaşayabiliriz. Terapide iç dünyamızı açtığımız için çok hassas bir sürece giriyoruz ve bu süreci işinde yetkin olan terapistlerle geçirmek en doğal hakkımız. Daha önce bahsettiğim Hiwell platformunun bünyesinde sizin ihtiyacınıza göre eşleşebileceğiniz farklı ekollerde ve alanlarda çalışan uzman psikologlar bulunuyor. Eşleştiğiniz psikologla ücretsiz bir ön görüşme yapıp terapiye dair soru işaretlerinizi ve beklentilerinizi anlatabiliyorsunuz. Bu görüşme sonucunda seçtiğiniz psikologla kendi sürecinize başlayabiliyorsunuz. Hiwell'in başlıca amaçlarından birisi terapiyi herkes için ulaşılabilir kılmak. Çünkü psikolojik sağlığımızla ilgilenmek hepimizin en doğal hakkı. Bu sebeple Hiwell'de seans ücretleri makul ve ulaşılabilir olacak şekilde ayarlanıyor.
Eğer siz de kendinizi daha yakından tanımak için bir adım atmak istiyorsanız Hiwell'e bir şans verebilirsiniz. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. İlerleyen günlerde terapi sürecine yakından bakalım serimize devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere.